Face it, I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to give peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you are everything I need, but I gotta leave.
Evet değerli GalaStaff ailesi, yepyeni bir içerikle karşınızdayız. TantuniDays1 içerikle içeriğimiz adına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün hocamızla beraber geçen yayında da söylemiştik. Güzel bir röportaj yapacağız. İlhan hocamla beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi diyelim, iyi olalım.
<laughs> Son transfer görüşmeden sonra tabii ben de yedim pek.
<laughs> Son transfer haberlerinden sonra çok da iyi değiliz aslında.
Şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak 6.30-7 civarlarında saat Nihat Hatipoğlu diyecektim. <laughs> İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamalarını da yeni dinledik.
Dosta doğru.
Onun üzerine de bir konuşma yapacağız ama tabii hocamız da iyi bir Galatasaraylı. Aynı zamanda bizim Mersin'deki kamera çeken Doğan'la beraber en büyük destekçimiz. Ona da buradan kendisinden vakit ayırıp geldiği için çok teşekkür ediyorum. Peki hocam, şimdi konumuz hocam. Şimdi yavaştan artık yani takımı çok konuşmayacağım. Zaten takımın, Okan Hoca'nın yaptıkları ortada. Bunu diğer yayınlarda da çok konuştuk ama şöyle söyleyeyim hocam. Şimdi malum eksimiz 2 ve 8. Bunu geçen size konuştuğumuzda da çok vurguladınız. Şimdi az önce İbrahim Hatipoğlu Bey de şey dedi. Yani Doğu'dan vazgeçtik dedi mesela. Bunu açık açık söyledi. Yani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu transferlerin gündemde olması, bu kadar konuşulması Erden Timur'dan sonra taraftarda çok büyük yangın yarattı. Şu an zaten Twitter'a girdiğiniz zaman yangını görebilecek düzeydesiniz. Sizin düşünceleriniz nedir?
Evet, yangını destekleyenlerden biri de bendim. <laughs> Açıkçası. Çünkü artık taraftar olarak transfer görmek istiyoruz. Bu bir gerçek. Yalnız transfer de lafta transfer olsun istemiyoruz. Senin yayınlarında kullandığın bir cümle vardı. Galatasaray kombine çok pahalı ama destekliyorum. Çünkü Galatasaray izlemek bu kadar kolay olmamalı.
Evet.
Galatasaray büyük bir kulüp. O yüzden gelecek oyuncunun Galatasaray kalitesine yakışan bir oyuncu olması lazım.
Bu arada hocam şimdi şöyle diyoruz ama şundan dolayı dedim. Şimdi Avrupa'da baktığınız zaman kombine fiyatları gerçekten uygun. Hatta bunu yanlış hatırlamıyorsam birkaç yerde daha konuşuldu. Özellikle gurbette yaşayan taraftarlarımız bunu daha, daha çok belirtiyorlar. Şey diyorlarmış ya, siz bu fiyatları bu kadar nasıl doldurabiliyorsunuz? Yani euro bazında bile çok yüksek fiyatlar.
Maalesef orası öyle. Fiyatlar yüksek ama orası ayrı bir konu. Yani ilk sorundan biraz bağımsız olmuş oluyor. Ama ben bu konuda seni destekliyorum. Yani senin bu görüşünü destekliyorum açıkçası. Onun dışında transferle ilgili geçen 2 hafta önceki röportajımızda dedim ki maalesef beceriksiz kaldık. Yetişmesinden korkuyorum. Bak aradan 2 hafta geçti. Hala 2 ve 8 numara ortada yok. İsim veriliyor. Sonra o isimler ayıp olmasın diye patır patır uygun bir şekilde <laughs> ya şöyle oldu böyle oldu. Abi madem rest çekeceksin en başında o resti çek. Galatasaray'sın bir duruşun olsun değil mi? Ben 8 numarada ilk başta şeyi düşünüyordum. Jorginho. Galatasaray'a yakışınca efendim?
Hocam yüksek isimler ama ya. Wendel indiremeyen Jorginho'yu nasıl indirecek hocam?
Yani düşünüyordum, sonra bir ara Fenerbahçe ile transfer gündemine denk geldi. Ama bakarsın bir sürpriz olarak gelir mi gelir. Abi bize Galatasaray'ız yani. Boru değil. O bir gerçek. Olur mu olur. Belki de beceriksiz kalacağız, yapamayacağız. Eylül ayına kalacak. Eylül ayına kalması iki defa sıkıntı. Neden iki defa sıkıntı? Bir, ekonomik açıdan en rahat kulüp sensin. İki, ekonomik açıdan rahat olmanın nedenlerinden biri de transferin yok hala. <laughs> Kısa bir döngü gibi.
Ya hocam şimdi doğru diyorsun da şimdi şöyle bir şey var. Şimdi açıklama yapıldı, Doué'den vazgeçildi diye.
Evet, az önce.
Şimdi Wendel'i de kulübü bırakmak istemiyor. Abi niye koşuyoruz ama biz yani niye bunun peşinden gidiyoruz peki? Yani çok mu doğru? Çok ya tam ben de çok istiyorum bu arada, ne yalan söyleyeyim. İzledim maçını. Ya net aradığımız profil.
Kesinlikle.
Fred'in 26 yaşında daha çok koşanı. Net söyleyebilirim sana bunu. İzledim maçlarını izledim. Bir haftadır yani scoutçu değilim ama izliyorum. Ama yani Wendel buna rağmen böyle getiremiyorsun. Yani Jorginho gibisin nasıl getireceksin?
Ya şimdi dediğim gibi Galatasaray boru değil abi. İtalya'nın 8 numarası. Güzel bir oyuncu. Şimdi Galatasaray'ın da bazen şey diyorum ben, hani bir derin devleti var.
Derin Galatasaray.
Derin bir Galatasaray var.
<laughs>
Abi yani önceki transfer dönemini hatırlayalım. Hani farklı isimlere yönelip ummadığımız anda farklı isimler Galatasaray'a gelmişti. Çok olmuştur. Hani inşallah bu sefer de öyle bir durumla bir Jorginho transferi olursa ben çok istiyorum.
Vallahi hocam yalan söyleyeyim hiç ismini duymadım. Bak ne Galatasaray muhabirleri söylüyor ne böyle Twitter'da gezen isimler arasında yok. Ben de isterim inşallah gelir. İnşallah en iyisi gelir. İsimden bağımsız. Oraya cuk diye bir isim gelsin hiç bilmeyelim ama 10 numara performans versin. Ya aslında ben taraftarı da sizleri de hepimiz çok iyi anlıyorum. Geçen sene son güne kadar efendim işte o geliyor bu gidiyor, Verratti'ler geliyor, yok Maxim'ler geliyor, yok işte efendime söyleyeyim o geliyor bu geliyor. Günün sonunda döne döne Ndombele'ye geldik. Yok Matias Vecino falan filan. Yani bunlara bakıldığı zaman şimdi taraftarda bir Vecino gibi acaba şey korkusu olacak durumu var.
Şimdi Galatasaray'da
Yani daha doğrusu bitireyim sözü, özür diliyorum. Korkusu var. Yani bu yaşanır mı var aslında? Sizce bu yaşanır mı? Böyle bir şey yaşar mıyız?
şimdi zaten durum bunu gösteriyor. Yani şu an iki durum var. Ya biz bu işten dediğim gibi Jorginho gibi bir transferle alnımızın akıyla çıkacağız. Ya baba burası Galatasaray diyeceksin. Ya da olmadı ya falan diyeceksin. Ndombele gibi transferlere döneceksin. Ama şunu da hatırlatayım. Mesela dedim ya az önce derin bir Galatasaray var, derin devlet gibi. Olabilir mi? Evet, gerçekten olabilir. Yani olacağına inanıyorum, inanmak istiyorum. 2 yıl önce güzel transferler yaptık. Galatasaray şu an onun ekmeğini yiyor. Hala yönetim onun ekmeğini yiyor. İşte Icardi'nin gelmesi, Mertens'in gelmesi, efendime söyleyeyim. Ya adamın mesela atıyorum Mertens'in çocuğu bile şu an Türkiye'de olay ya. Şu an adı duyulmayan birçok futbolcu var Süper Lig'de oynayan ama şu an Ciro'yu duymayan kimse kalmadı. Yani dediğim gibi Galatasaray güçlü bir yapı. 2 yıl önce yaptığı transferlerin hala ekmeğini yiyor. Umarım o ekmeğe daha fazla güvenmezler ve artık ortaya bir icraat çıkar.
Çıkar. Doğan kes.
Vallahi hocam ne derseniz deyin, ben katılıyorum net bir şekilde. Yani fazlası var, benim nezdimde eksiği yok. Yani inşallah diyelim, artık güvenmekten başka çaremiz kalmadı. Çünkü yönetimi yeni seçtik. Ben buradan istifa tagi açan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Yani istifa tagı için şu an henüz erken arkadaşlar. Zaten Allah korusun bir süper kupa değil mi hocam? Yani bir Şampiyonlar Ligi kaçması durumunda zaten bunlar kaçınılmaz sona doğru gidiyor.
Evet.
Ya bu dediğimi kimse yanlış anlamasın. Biz istifa isteyen değiliz. Biz istikrardanayız ama yönetimden taraftarız. Biz Galatasaray'ız her şeyden önce. Galatasaray taraftarıyız. Peki hocam bir konu daha getireyim. Şimdi önümüzde biliyorsunuz Süper Kupayla Şampiyonlar Ligi ön eleme playoff turu var daha doğrusu.
Evet.
Şimdi kadroyu bu şekilde değerlendirecek olursak Beşiktaş'ın yaptığı şeyler, transferler ortada. Süper Kupa için şansımız ne görüyorsunuz?
Şunu unutmayalım. Şimdi büyük bir futbolcu geldiği zaman her büyük futbolcu direkt takıma konsantre olamıyor. Bir ısınma süreci var. Arkadaşının pas atacağı yeri bilemiyor. Arkadaşının hata yapıp yapmayacağı yerleri bilemiyor. Beşiktaş tabii ki de yaptığı bu yeni transferlerle kalitesini illaki arttırdı. Ama onların direkt takıma monte olmasını ve onların direkt bir yıllarca oynayan bir 11 gibi oynamasını beklemeyelim. Ben hala yani Galatasaray'dan bağımsız taraftar olmasam bile Galatasaray'ın oturmuş bir kadrosu var. Ya bu kadroyla çıkıp bir şeyler yapacağını ve playoff turunda Süper Kupayı da rahat alacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın çünkü bir takım olabilmesi için biraz pişmeye ihtiyacı var. Evet, gerçekten çok güzel transferler yaptılar.
Aslında dediğiniz gibi yeni hoca, yeni oyuncular, bir sistem oturması zaman alacak, doğru.
Aynen. O yüzden ben hani Galatasaraylı olmasam bile orada ben Galatasaray'ı alacağını düşünüyorum. Mesela şey hatırlar mısın? Fenerbahçe maçından önce abi tamam başkan yine Dursunözbek olacak da ne gerek vardı bu seçime Fenerbahçe derbisi öncesinde?
Evet, çok söylendi bu.
Bakın bu tip şeyler Galatasaray'a gereksiz zarar veriyor. Gerçekten ya oyuncular ister istemez bundan etkileniyor. Yani insanlar sonuçta.
Aslında o maça ben böyle bir korkudan ziyade bir rehavetle çıkıldığını düşünüyorum. Yani o maçta biliyorsun stat'taydım ben hocam.
Korkuyu kastetmiyorum zaten.
Yani şöyle, ben yönetimin seçimin daha çok etkileyeceğini değil ama sanki 6 puan kala 2 hafta girilmesinin verdiği rahatlık vardı.
Evet ama bence gereksiz bir rahatlıktı. Yani evet.
Ya zaten aslında bunu Erden Timur da o zaman duygular, gereksiz bir rahatlık vardı üstümüzde gibisinden.
Ben şimdi özür diliyorum.
Bir bazen tokat yemek iyidir dedi hatırlarsanız. Estağfurullah.
Ben o seçim bana biraz tiyatro gibi geldi. Dürüst olmak gerekirse.
Niye hocam?
Bence Erden Timur'un gönderilmesi zaten düşünülüyordu.
Abi zaten kesinleşmişti ki.
Kesinleşmişti. Seçimin yapılma nedenlerinden bir tanesi Erden Timur'un olmaması. Ama Erden Timur'un yönetim kadrosunda olmaması çok büyük tepki çekeceği için dediler ki tamam Erden Timur Dursun Özbek'in kadrosunda yer alacak.
Ama şöyle bir şey var hocam. Şimdi O seçimin olacağı belliydi zaten. Şöyle 2 yılda bir olarak güncellendi ama şu yapılabilirdi.
Zamanlama hatası.
Mayıs 26 değil de kardeşim bunu Haziran başına alabilirlerdi. En azından şampiyon olduktan sonra seçime giderdi.
Evet.
Sanki bir nebze daha rahat olabilirdi.
Ne yapıyorsan yap ondan sonra. Kafan rahat olsun. Yani boş yere insanlarda kafa karışıklığı oluşturma. Ya taraftar olarak bir tedirgin olmadık mı? Yani hani şey yani hiç beni hiç etkilemedi diyebiliyor musun mesela atıyorum.
Ya olduk tabii hocam, ne olmuyor? Ya hocam şimdi şöyle biliyorsunuz yani arkadaşlar şampiyonluk vlogu da çektik.
İlla kafamızın bir tarafına takıldı.
Adonis Kafe'de hep beraberdik. Yani hocamla beraberdik. Yine o maça başlarken vallahi hatim indirdik ya.
Evet.
Ama maç öyle gitmedi, rahat gitti. Ama işte ne gerek vardı o maça bırakmaya?
Hiç gerek yoktu. Abi en kötü evinde yani şu bir gerçek. Son dönemlerde çok kötü bir Fenerbahçe yakalamışsın. Saçma sapan puan kaybetmişler. Başka şeylerle uğraşıyorlar. Futbol dışında birçok şeylerle uğraşıyorlar. Ki Fenerbahçe'nin şampiyon olamama nedenlerinden biri de buydu.
Ya kesin.
Abi çok rahat ki 10 kişi kalmışlar. Abi çok rahat bir tane gol atacaktın en basitinden.
Hocam ne golü, kaleye gidemedik ya.
İşte
Bir tane şutumuz yok hocam.
evet.
Bak ben söylüyorum, ilk defa o sezon Galatasaray'ın belki de yani Hatay'a yenildik, bu kadar pozisyona giremediğimiz bir maç olmamıştı. Icardi'nin koşu mesafesi rezaletti. Yani
Rehavet dediğimiz olay işte. Biz bu rehavet yüzünden zamanında <clears throat> Tromsø'yle berabere kalıp evimizde Tromsø faciası.
hocam hiç hatırlatma. Tromsö'ler, ondan sonra ne bir tane saçma sapan Östersunds, Möstersunds, Allah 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 nereden uzağa geç.
İşte bu rehavet bize yaramıyor maalesef.
Yaramıyor maalesef. Peki hocam şimdi yavaştan yeni sezona doğru geçelim. Şimdi transferleri konuştuk, TFF'yi konuştuk. Transfer aslında konuşsak daha çok uzar ama ben daha fazla konuşarak burada sizlerin de çok böyle şeyini yapmak istemiyorum. Yarasını deşmek istemiyorum. Hocam şimdi geçelim yeni sezona. İnşallah Allah izin verirse yeni sezona Hatay maçıyla başlayacağız. Evimizde başlayacağız. Yıllar sonra ilk defa deplasmanda başlamıyoruz. O da ne güzel.
Evet.
Yani fit gelmiş bir Icardi. Bilmiyorum, hazırlık maçlarını izlemişsinizdir muhakkak. Yani tabii hazırlık maçları çok kıstas alınmaması lazım. Sonuçta ilk kamplarda genellikle genç oyuncular denilir ama böyle gözünüze çok çarpan şu hazır dediniz. Bu arada Torreira'yı saymayacağım. Torreira zaten her zaman hazır ama Torreira dışında böyle hazır dediğiniz geçen seneye kıyasla kimi gördünüz?
Evet.
Yorumunuz ne olur?
Şimdi bana katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum ama Jankat.
Ya Jankat hocam çok son maç ben de çok beğendim. Yalan söylemeyeceğim.
Yani keyif aldım ya. Yani şey dedim hani <clears throat> pişmiş.
Ben bir şey söyleyeyim hocam. Jankat'a biraz böyle lig maçlarında, özellikle basit maçlarda mesela Galatasaray'ın böyle 3-0 4-0 öne geçtiği maçlarda ben Jankat'ı kaleye sürerim hocam.
Kesinlikle bence artık denenmesi gerekiyor. Hepimiz çok seviyoruz. Canımız yerimiz Muslera kaptan. Ona lafım yok. <laughs> Ama bir de kabul edelim ki zaman artık adam yaşlanıyor.
Ya biz hep söylüyoruz hocam aslında yani Muslera 1+1 imzaladı ama yani eninde sonunda artık en kötü ihtimalle bir iki sene sonra gidecek bu adam.
Yani aynen. Aynen.
Sonrası arkası boş.
Aynen. Bence o yüzden Jankat çok güzel bir yatırım.
Çok güzel bir yatırım olur. Benim en çok beğendiğim oyunculardan biri Jankat'tı. Yani hazırlık maçı tamam eyvallah, antrenman gibi de düşünebilirsin. Ha tamam bu abi baktım çocuk çıkarmış.
Hocam öyle deme.
<laughs>
Batuhan kaledeydi, 5 tane yedik.
Evet.
Yani tamam hepsi belki Batuhan'ın suçu değildi ama yani Batuhan'ın da hatalı olduğu yerler vardı. Ben Batuhan mesela geçen sene Antep'e gitti, onu da çok beğenmedim. Antep'te de zaten daha sonra bir tane yabancı bir kaleci Batuhan yedeğe çekildi. Ya Karagümrük'teki Batuhan'dan uzak, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Yani o bir gerçek. O bir gerçek.
Benim nezdimde benim en beğendiğim oyuncularım Yusuf Demir hocam. Ya Yusuf Demir'i çok beğendim. İki maçtır son bir maç belki biraz şey yapamadı ama ben hazırım diyor ya.
Yusuf şimdi öncelikle tekrar senin de dediğin gibi hazırlık maçlarını çok fazla ciddiye almamak lazım. O bir gerçek. Hazırlık maçı olmasına rağmen Jankat'ı beğendim. Beğenmemin sebebi de şu. Ben artık hani Muslera'nın yaşından dolayı benim tedirginliğim o biliyorsunuz. Geç, bu sene de sinyallerini verdi artık yaşlanıyorum dedi, o bir gerçek.
Hocam Muslera varsa şampiyonluk kaybı adaysınız. Atanın tutanı olacak hocam. Atanın iyi tutanın değil, meraklanma ya.
O Galatasaray'ın felsefesi artık şu an tüm Türkiye'nin felsefesi. Atanın tutanın iyi olursa şampiyonluk geliyor. Artık yorumcular bile artık bu yorumu yapmaya başladılar. Dediğim gibi Yusuf Demir gerçekten evet iyi bir çıkış gösteriyor. Hoşuma gitti. Ama dediğim gibi hani benim gözüm özellikle Jankat'taydı. Çünkü artık bizim kesinlikle Muslera'ya alternatif bulmamız lazım derken kendimiz çıkardık zaten.
Bakalım hocam ya bu sene kiralık gitmesi gibi bir konu gündemde ama muhtemelen Günay olduğu için ikinci kaleci olarak muhtemelen Cankat gider.
Giderse iyi olur aslında.
Aslında gitsin ilk 11 önce bir takımında ben de görmek isterim. İstatistiklerine bakmak isterim. Ama gitmişken de en azından tabii böyle çok majörlük olmaz ama orta kalite liglerin Belçika ne bileyim işte Avusturya liglerinde kalede oturmasını isterim. İyi, iyi ligler olurlar. Fena değil.
Çok iyi olur özellikle.
Orta düzeyde en az oyuncu yetişimi anlamında iyi ligler.
Evet katılıyorum. Özellikle Avrupa'da bir kulübe gitmesi daha iyi olur. Hani Anadolu'dan ziyade. Çünkü şu bir gerçek. Avrupa'da gençleri daha iyi hazırlıyorlar. Biz bu konuda maalesef biraz geriyiz. Bakın mesela büyük teknik direktörler şunu der. Ben genç oyuncu yetiştirmek zorunda değilim. Ben maç kazanmak zorundayım. Ama adamların bu cümleyi kuracak rahatlığı ve ekonomik güçleri var. Kadroları da ona göre diziyorlar. Bizim hem oyuncu yetiştirip hem parlatıp hem de kendimizi bu şekilde ileri noktalara atmamız gerekiyor. Çünkü biz futbolda maalesef ikinci dünya ülkesiyiz şu anda. Neden? Ekonomik şartlardan dolayı. Ha yeri geliyor ikinci dünya ülkesi olmamıza rağmen Türk takımları güzel başarılar elde edebiliyor. Real Madrid'e bir dakikada iki gol atan tek takım Türkiye'den çıktı.
E tabii canım.
Ya da geçenlerde bir tweet'e denk gelmiştim. Real Madrid son 23 yılda tüm finalleri kazandı. Neden 24 diyemiyorlar? Çünkü 24 yıl önce Galatasaray Süper Kupa'da kaybetmişti.
<laughs> Ama bu sene belki diyebilirler hocam. Kalırlarsa bilmiyorum.
<laughs> Mukadderat.
Peki hocam şöyle bir şey daha açayım. Şimdi Ziyech konusunda da bir parantez açmak lazım. Ya son maç Ziyech şöyle ağzımıza bir parmak bal çalmadım sence de?
Ya Ziyech bak tartışmasız bir kalite zaten. Yani Biraz şey biri, hani soğuk biri, donuk biri. Hani biraz sanki istemeden geldi, istemeden oynuyor gibi. Ama Ziyech yavaş yavaş bir aidiyet duygusu göstermeye başlıyor.
Hocam yani Ziyech'in galiba yanlış bilmiyorsam, Doğan sen de biliyorsan söyle yani. Bildiğim kadarıyla Ziyech hiç Yok yok ondan değil.
Onun bir rahatsızlığı mı var ya da yapısından kaynaklı bir şey de olabilir.
Profil fotoğrafını hiçbir zaman bulunduğu takımda profil fotoğrafı ama ilk defa Galatasaraylı profil fotoğrafı koymuş.
Aynen.
Yani aslında bu bile takımda aidiyet olduğunu gösteriyor.
Evet.
Kaldı ki mesela kulübümüzün kendi sayfasında paylaştığı o üyelere özel görsellerde, fotoğraflarda, videolarda müthiş keyifli.
Bir de Ziyech'in bir hareketi vardır. Bunu yapıyorsa arkasından gol geliyor.
Ben şu hareketi çok seviyorum hocam. Şu hareketi çok iyi.
<laughs> Evet. Bunu yapıyorsa arkasından yok gol geliyor. Maç özetlerini izleyin. Ve şey diyor ya, ben istedim de atarım diyor. Ben istediğimde oynarım diyor Ziyech resmen.
Hocam kesinlikle söylüyorum. Bak yani bu seneki attığı gollere bakıyorum. Bir tane kötü diyeceğin golü var mı?
Yok, kesinlikle yok.
Abi Sivas'a attığı gol hala aklımda. O gerçi Samsunspor'daki attığı gol Icardi kafa koydu attı ama o bile güzel.
Evet.
Alanyaspor. Keza iki tane Manu'da attığı gol var. Frikikten gol. Gerçi birisi Onana'nın kazmalıydı ama olsun yani.
Yani evet. Ceza sahası için hani bir tane golü var. <laughs> Hep dışarıdan vuruyor.
O da son işte yine Sivas maçında.
Evet, Sivas maçı.
Peki hocam bir şey daha parantez açmak istiyorum. Şimdi gelecek olursak Metehan Baltacı. Yani ben Metehan'a parantez açmazsam olmaz. Olmuş mu hocam?
Yemin ederim bunu soracağını biliyordum. Metehan olmuş.
Değil mi?
Olmuş.
Ya şimdi rotasyonu kullanırsın.
Çok da güzel olmuş. Yani.
Rotasyonu kullanırsın hocam. Altyapıdan olduğu için Şampiyonlar Ligi kadrosuna yazarsın. Allah muhafaza.
Evet, yazarsın.
Yani tabii gene stoperdeki rotasyonumuz geniş ama yazarsın yani hocam. Ben yazarım açıkçası.
Bu arada Jankat'la beraber ben Metehan'ı söyleyecektim. <laughs> Ama dedim ki <laughs> Emre kesinlikle Metehan'ı soracak. <laughs> Kesinlikle soracak. Sana bıraktım. Topu senin atmanı bekledim.
Ya hocam doğru diyorsunuz. Ben katılıyorum. Ben Metehan olmuş. Yani ben Metehan'ı çok beğendim.
Kesinlikle.
Rabbim yolunu açık etsin. Çok genç oyuncular.
Amin.
Bunlar bizim hem takımımız hem de milli takımımız için güzel gelecek. Zaten Galatasaray stoper konularında hep iyidir.
Kesinlikle. Ya bir de genç <clears throat> oyuncularda hani biraz takım gözetmememiz lazım. Yani ben Arda Güler'in başarısıyla gurur duyuyorum, mutlu oluyorum.
Kesinlikle şüphe yok.
Yani çünkü sadece bunu bir Fenerbahçe, Galatasaray değil, bir milli takım açısından da değerlendirmek lazım.
Türkiye'nin iyi bir reklamını yapıyor.
Kesinlikle. Yani zamanında Arda Turan, şimdi Arda Güler. Benim neslim hatırlar bir zamanlar Kubilay Türk Yılmaz.
Hocam biz o kadar hatırlamayız. Benim yaşım yetmiyor maalesef.
Bir şey söyleyeyim, ben hepinizden küçüğüm ama ben biliyorum. FIFA 2007'den biliyorum.
<laughs> Baba sen biliyorsa yapacak bir şey yok tabii.
Türkiye'den Real Madrid'e giden ilk futbolcu Kubilay Türk Yılmaz diye biliyorum.
Doğrudur.
Galatasaray'dan gitmişti. Bizim Şampiyonlar Ligi'ne kalmamızdaki o 93 Manchester maçı, illaki videolarını izlemişsinizdir.
Tabii ki.
Aa, Kubilay neler yapmış, açın bir bakın. Zaten sonrasında da Real Madrid kaptı zaten oyuncuyu.
Eyvallah. Yani Kaps hocam keşke sayılar artsa. Yani Madrid'e, Barça'ya sadece Madrid Barça olarak demeyeyim de yani Major Lig'den 5 tane büyük kulüpleri, 5 Major Lig'deki büyük kulüplerin hepsine inşallah topçu verebilsek.
Kesinlikle. İnşallah.
Bunlar Lige de yansır. Takımlara da olumlu yansır.
Tabii ki de.
Burada getirecek topçuya da yansır. Burada yetişecek topçuya da çok yansır. Aslında bunların planlanması çok önemli ama maalesef dediğin gibi ben ikinci dünyada, özür diliyorum, üçüncü dünyada top ülkesiyiz yani. Üçüncü dünya top ülkesiyiz biz.
Peki Emre'cim, şimdi hep sen sordun, bu sefer sıra bende.
Sor hocam. Dinliyorum, buyur.
Yabancı kural hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam tam bir rezalet. Neden? Ya 12 yabancı veriyorsunuz. Ya şimdi bir kere şimdi şuna bir açıklık getirelim. Sen buraya 12 yabancı koyup 11'e 11 tane yabancı kuralı verip yere Türk yapmak da buradan futbolcu yetiştiremez. Bu yaptığınız hareket sizin Anadolu takımlarının ekmeğine yan sürmek olur. Çok özür diliyorum. Oğuz Aydın transferi oldu biliyorsun, Fenerbahçe oldu. Hayırlı olsun. Allah yolunu bahtına açık etsin. Sevdiğim bir topçu. Yalan söyleyemeyeceğim bu konuda. Keşke bizde olaydı ama transfer hatalarına da girmek istemiyorum. Ya Oğuz Aydın gibi bir topçu ligde görmüşsün sadece. Ligde ne verdiğini biliyorsun. Sadece Ajax altyapısına çıkma diye 6 milyon euro para bayılabilir misin hocam? Sen bu ülkeye 6 milyon euro topçu Torreira'ya getiriyorsun. 10 milyonu icardi çekiyorsun. Yani bu kadar büyük paralar verilir mi hocam? Benim nezdimde 4-4,5'tur.
İşte
Bak bu çocuk bu sene Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi'nde oynamış olsun. 3 gol 5 gol atmış olsun, ne bileyim böyle. Ver 10 da ver. Ama ligde ne verdi belli olup da sadece rotasyonu çekeceğin bir topçu için 6 milyon euro ne kadar mantıklı? Ben sana sorayım.
benim aslında özellikle değinmek istediğim nokta buydu. Yabancı kuralın gerçekten Türk futboluna zararı var. Neden? Abi bu sefer Anadolu'da parlayan çocukları alıyorsunuz. Çok yüksek fiyatlara alıyorsunuz. Ya da atıyorum bir sezon iyi geçiriyor. Çok yüksek paralar veriyor. Ondan sonra geliyorlar 3 büyüklerde, 4 büyüklerde yatışa geçiyorlar. Bunun çok örneği var. Şimdi saymaya kalksak bir dünya isim sayarız. Gerek yok. Zaman ölür. Bu sefer de ne oluyorsun? Avrupa'da da geri kalıyorsun ve Türk futbolcu artık çıkartamıyorsun. Bak dikkat et. Ne zaman yabancı kuralına serbestlik yaşadık? İşte Arda Güler'ler çıkmaya başladı.
Ya olur hocam. Bunu Fatih Hoca yaptı zaten.
Aynen.
İster 11 Türk oyna, ister 11 yabancı oyna. Bu seninle alakalı değil. Dünyanın hiçbirinde böyle bir kural yok zaten. Ya ne işte biz yabancı... Çünkü niye yabancı topçu getiriyorsun? Çünkü senin altyapıların zayıf.
Zayıf.
Senin getirdiğin topçu oradan çıkan topçu gibi olmuyor ki. Bak.
Bu yüzden de özür diliyorum parantez açtım.
Estağfurullah.
İşte bu yüzden de Jankat gibi oyuncuların bir Avrupa'da, Anadolu takımlarında değil de Avrupa takımlarında, ikinci Avrupa takımlarında, hani ikinci topçu ülkelerde yetişmesi gerektiğini düşünüyorum. Altyapımız çok zayıf, çok haklısın. Kapattım, buyur sen de.
<laughs> Ya yok hocam, dediğim gibi ben yabancı kuralının kesinlikle serbest kalması taraftarıyım. Şimdi belki izleyenler diyebilir ya kardeşim o zaman Türk topçular ne olacak da. O zaman
Anket başlatalım mı videonun altında?
bu videonun altına anket açayım arkadaşlar.
Evet.
Sizce yabancı kuralı serbest mi kalmalı yoksa 12 yabancı kurala devam etmeli? Videonun altındaki anketle beraber ankete katılımlarınızı bekliyoruz. Onu da söyleyelim. Şimdi hocam yani dediğim gibi ben bu konuda buradayım. Ve bunun sınırlandırılması hiçbir şekilde hiçbir işe yaramaz. Bu sefer şeye dönüyor. Mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta, Trabzon gibi kulüpler bu sefer 3 yerli için Ekstra ekstra bütçe ayrılıyor. Gerek yok.
Kesinlikle haklısın. Hatta bu yabancı kuralıyla ilgili ne diyeceğim? Ayın 19'unda çok yüksek ihtimalle Adana'ya gitmeyi planlıyoruz. Hatırlarsan.
19 hocam, 29'u.
Belki 29'u, pardon pardon, 29'una 29'una.
Düzeltelim onu. Bu arada arkadaşlar ayın 27'sinde ve 29'unda Galatasaray'ımızın şampiyonluk kupası Adana'da olacak. Oradan da güzel vloglarla, güzel röportajlarla karşınızda olmayı düşünüyoruz. Tabii hocam, ben ve kamera arkasında Doğan kardeşimle beraber orada olacağız. Oradan da sizlere burada güzellikleri yaşatacağız diyeyim. Buyur hocam.
Bence orada da bir bu yabancı kuralıyla ilgili Adana'daki arkadaşlarımızla, renktaşlarımızla bir çalışma yapabiliriz. Neden olmasın?
Olur. Çok da güzel olur hocam. Vallahi yapalım. Orayla ilgili güzel içerikler var ama her şeyi burada açıklarsak olmaz hocam şimdi.
O zaman şey yapalım bence. Hangi tarihte gideceğimizi ve nereye gideceğimizi söyleyelim. Ona göre GalaStaff ailesini oraya bekleyelim. Orada bir şeyler yapalım.
O zaman şöyle diyelim. 27 Temmuz günü Adana M1 AVM'de arkadaşlar şampiyonluk kupasının olduğu yerde olacağız. Saat tam vermiyorum ama saat 2 gibi orada oluruz muhtemelen. 2 ile 3 gibi orada olacağız. Hepinizi sizi oraya bekliyor olacağız. Orada da hocam, ben, Doğan ve hep beraber GalaStaff ailesi olarak sizlerle orada röportaja bekliyoruz. Şampiyonluk kupasını hep beraber kutlamasını doyasıya yaşayalım değil mi hocam?
Bence de. Yaşayalım.
Bence de. Peki. Evet hocam, teşekkür ederiz. TantuniDays 1'in güzel bir sohbeti oldu. Tabii bu sohbetlerimiz sene boyunca da devam edecek.
İnşallah. Bir müddet sonra sen konuğa dönüştün vardı. <laughs> Biz sana teşekkür edeceğiz.
Estağfurullah hocam. Ya bu arada arkadaşlar gerçekten Erdem, Serdar, Can abi orada burada sağ olsun hocam Doğan var. Çok yardımcı oluyorlar bizlere. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani onların sayesinde burada güzel içerikler yapıyoruz. Evet hocam, son olarak eklemek istediğim şey var mı?
En büyük Galatasaray.
Güzel söyledin hocam. Vallahi arkadaşlar bu Tantuni Days'in devamı gelecek, onu söyleyelim. Tantuni Days 2'yi muhtemelen 27 Temmuz'da hep beraber şeyde çekeriz. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Galatasaray kalın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.